Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma. Fatma Hanım akşam yemeğine başladı. Şimdi akşama ne yemek yapacağım? Şöyle biberle patlıcan karışık dolma yapacağım. Patlıcanların için şöyle şu şekil oydum. Şimdi bunları suda beklettim. Biberleri de yıkadım güzelce. Kestim. Kapak olarak bunları tekrar kullanacağım. Atmadım bunları. Biberim, patlıcanım var. Şöyle iki su bardağı pirinç yıkadım. Borcama döktüm. İçine malzemelerini ekleyeceğim. iki yemek kaşığı salça, iki diş sarımsak koyacağım. iki tane kuru soğan, bol soğan olduğu zaman daha lezzetli olur. Tabii ki maydanoz, bu maydanoz yine poşette. Bunu buzluktan çıkardım. Ben genelde maydanozumu çok alıp doğrayıp buzluğa koyuyorum. Ee, sıvı yağ kullanacağım. Tabii ki nar ekşisi koyacağım biraz. Ee, bir kaşık da toz şeker kullanacağım. Bir de tuz. Şimdi ilk önce soğanımı doğrayalım birlikte. Bakalım Fatma Hanım e, biber dolmasını nasıl yapıyormuş. Ben bunu fırında pişireceğim. Görüşürüz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğradım küçük küçük. Sarımsakları da bu şekilde doğrayacağım. E, dolmanın içine sarımsak koyunca daha güzel, daha lezzetli oluyor. Yani tavsiye ederim onu da. Şimdi yemeğimi pişireceğim. Bugün pazartesi. Ondan sonra pazara gideceğim. Pazar zaten hemen evimin altında. İlk önce yemeğimi hazırlayayım dedim. Çorbam var akşama. Çünkü işten gelenim var. Ben biber dolmasını çok severim. Evde en çok seven ben, bir de küçük kızım. Şimdi salçasını da ekleyelim. Şöyle maydanozu da ekledim. Tuzunu da ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın toz şeker. Arkadaşlar e, biber dolmasına toz şeker koyarsanız daha güzel olur. Tabii ki yağımız. Zeytinyağını üzerine kullanacağım için içine sıvı yağ kullanacağım.
Şimdi arkadaşlar ben baharat olarak sadece şöyle bir tatlı kaşığı kimyon koyacağım. Nane, kekik vesaire koymayacağım. Çünkü maydanoz kullandığım için. Bir de toz biber. Nane e, maydanoz olduğu için naneye gerek duymadım. Bunu şimdi güzelce karıştıralım. Tabii ki şöyle nar ekşisi de dökelim birazcık. Sumak olsaydı iyi olurdu ama sumağım evde olmadığı için nar ekşisi koyalım dedim. Ben iç malzemesini çiğden yapıyorum. Pişirmiyorum dolmanın içine. Sade e, beyaz lahanayı sardığım zaman onu iç malzemesini birazcık kavuruyorum. Çünkü o da çabuk piştiği için lahana. Ama yaprak sarmasını, kara lahanayı, biber dolmasını iç malzemesini çiğden yaparım. Bakın böyle bir iç malzemesi oldu. Şimdi çok maydanoz koyduğum için hiç e, nane kekik koymadım. Ben genelde öyle yapıyorum. Nane kekik kullanırsam maydanoz koymam. Maydanoz kullanırsam kekik nane kullanmam. Çünkü kekik e, çok piştiği zaman acı tadı çıkıyor yemeğe. Genelde ben öyle yapıyorum. Acı da kullanmadım. Sevmiyoruz fazla böyle baharatlı yemeği. Çünkü baharat, çok baharat kullandığın zaman yeme yemeğin e, tadını geriye atıyor yani. Tadı olmuyor çok baharatlı yemek olduğu zaman. Şimdi dolmamı dolduruyorum. Kapaklarını, kendi kapaklarını tekrar aynı şekilde böyle kapatıyorum ben. Ben şimdi tepsime dizeceğim bu şekil.
Şimdi aynı bir tepside pişireceğim için tekrar başka tabak bulaştırmak istemedim. Doldurayım hepsini, ondan sonra yerleştireyim. Ben bunun bunu fırına sür, sürünce e, domates sosu yapmayacağım. Çünkü zeytinyağlı yapacağım için boş su koyacağım. Şimdi suyumu da koydum ocağa, biraz ısınsın. Kaynar su dökeceğim içine. Fırında daha çabuk pişsin. Evet arkadaşlar, suyumu kaynattım. Buna şimdi kaynar su dökeceğim. Fırında daha çabuk pişmeye başlar. Bu kadar yeterli. Şimdi üzeri içinde şöyle e, pişirme kağıdı ıslattım. Güzelce suyunu sıktım. Bunu üzerine koyacağım. Suyuna yine bakayım. Çok az daha koyalım. Yeterli. Bunu şimdi güzelce şöyle üzerine kapatacağım. Fırına süreceğim bu şekil. Hatta şöyle bir göstereyim size. Bakın böyle oldu. Ortasına patlıcanları koydum. Yanlarına biberleri. Çok fazla doldurmadım.
Evet, şimdi dolmamı koydum fırına. yüz seksen dereceye ayarladım fırını. Piştikten sonra görüşürüz. Dolmalarım pişti. Fırınımın beş dakikası kaldı. Kapanacak şimdi. Üzerine zeytinyağını dökeceğim. Evet, dolmam pişti. Fırından çıkardım. Şimdi üzerine güzelce zeytinyağını dökeceğim. Zeytinyağlı oldu bu. Karışık, yarısı patlıcan, yarısı biber. Ee, fırında yaptığım için çok güzel oldu. Denemenizi de tavsiye ederim fırında dolma. Hakiki zeytinyağı. Ee, sıvı yağını iç, içine kullandım. Üzeri içinde zeytinyağı kullandım. Evet arkadaşlar. Ben dolmayı böyle yapıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Çok e, güzel oldu. Umarım tadı da güzeldir. Çünkü şu an sıcak olduğu için e, şey yapamadım daha. Tabağıma alamadım. Elime sağlık. Yine de afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Yorum yazarsınız. Beğenilerinizi unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.